Arkadaşlar merhabalar. Bahçesi uzak olanlar ve sürekli sulama imkanı olmayanlar için bir ekim modeli göstermek istiyorum. Buradaki gibi yaparak 10 günde 15 günde bir sulamayla harika sebzeler yetiştirebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar toprağımı güzelce hazırladım, gübreledim ve tekrardan çapa yaparak toprağı ekim yapılacak hale getirdim. Daha sonra da sulamalar için pet şişe kullanıyorum. Ben 5 litrelik pet şişeler kullanıyorum arkadaşlar. Sizler 10 litrelik de kullanabilirsiniz. Alt tarafına karşılıklı ikişer tane, yani toplam 4 tane delik deliyoruz. Ve bu bidonları 3'te 2'si toprağın içinde olacak şekilde toprağın içine gömüyoruz. Buradaki sistem arkadaşlar, su 10 gün boyunca bidonun içinde kalacak değil. Burayı yanlış anlamayın. Su maksimum 48 saat içerisinde toprağa tamamen akıyor, karışıyor. Ama toprağı alt kısımdan suladığı için üst tarafta çatlama olmuyor ve üst taraf kuru olduğu için buharlaşma çok daha yavaş oluyor. Bu nedenle bitkilerimiz 15 gün boyunca, hatta su isteyen bitkilerde 10 gün boyunca bu yöntemle dayanabiliyor. Burada fideden değil tohumdan ekim yapacağım. Damlaların, deliklerin geldiği kısımlara tohumları koyuyorum ve üzerine de hayvan gübresiyle karışık torf koyuyoruz. Arkadaşlar tohumun üzerine koyacağımız kapak toprağı yumuşak olmalı. Tohum kolayca çatlayıp çıkması lazım. Daha sonra da arkadaşlar bidonlara tekrar sularını dolduruyorum ve ağızlarını sıkıca kapatıyoruz. Normalde benim bahçemde sulama imkanım var. Ama burada sizlere göstermek için 4 tane bidonla böyle bir yöntem yaptım. Üzerlerini arkadaşlar tohumlar erken patlasın diye naylonla kapatmıştım. Gördüğünüz gibi tohumlarla beraber yabani otlar da çıkmış. Şimdi yabani otları temizliyorum. Alt tarafta da gördüğünüz gibi domateslerimiz. Bunlar sık oldukları için azaltıyoruz. Çıkan fideleri de bahçemizin farklı bir tarafında değerlendirebiliriz, dikebiliriz. Ben burada 4 tane pet şişe ile mini bir hobi bahçesi yaptım. Burada neler var arkadaşlar? Domates var, salatalık var, biber var, patlıcan var, mor marul ve yeşil marul var. Bunlar geliştikçe de hasat yaptıkça boş kalan yere de tekrardan farklı bir tohum ekerek üretime devam edebilirsiniz. Örneğin ilkbaharda yetiştireceğiniz marulları hasat ettikten sonra yerine fasulye koyabilirsiniz. Salatalıklar kuruduktan sonra salatalıkları söküp yerine kışlık sebzelerin tohumlarını ekebilirsiniz.
Burada salatalıklarım çok fazla yayıldı, büyüdüler. O nedenle biberleri boğmasın diye bir set koyduk. Domateslere de çıtalarla destek yapıyorum. Bunlar yarı sırık domates olduğu için çok yüksek yapmaya gerek yok. Böyle 1 metre yapmamız yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk başta marullarımız hasata geldi. Birer tane marul buradan alacağım. Ve yerlerini de yine boş bırakmıyoruz. Yerlerini güzelce tekrardan gübreleyeceğim. Karıştıracağım ve buraya da fasulye ekeceğim. Bu diğer marulları da kopardıktan sonra oraya da fasulye ekeceğim. Bu bidonun etrafı bir mini bir fasulye bahçesi olacak. Her bir çukura 3 tane fasulye koyuyorum. Genelde 3 tane koyduğunuzda 2 tanesi çimlenir arkadaşlar. Bir yerden de 2 tane fasulye gayet güzel gelişir. Gördüğünüz gibi marulları bekletince biraz daha büyüdüler. Çapları 2 karış kadar oldu. Bu arada yağmurlar da yağdı. Yağmurlar yağınca bidonları doldurmama da gerek kalmadı. Aşağı yukarı toplamda 5-6 kere bu bidonları doldurmuşumdur tüm yaz boyu. Ve bu şekilde buradaki sebzelere hiçbir zarar görmeden yetiştirebildim. Bu çıkarttığım marulların yerlerine de yine oturak cinsi fasulyelerimizin ekimini yapıyorum. Salatalıklar da artık hasat edilmeye başladı. Bunlar da yer salatalığı arkadaşlar. O nedenle salatalıklara bir destek çubuğu yapmadım. Bunlar yerde yayılarak büyüyorlar. Normal sırık cinsi salatalığa göre çok daha lezzetli ve aromatik bir tada sahipler. Bunlar da domateslerimiz arkadaşlar. Domatesleri de sırık olmadığı için sadece destek çubuklarına yumuşak iplerle bağlayarak destekledim. Domates eğer yerlere düşerse, yerlere büyürse mantar hastalıklara yakalanma riski fazla oluyor. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Bu yöntemle toprağın üstü genelde kuru kaldığı için mantar hastalıklar da bulaşmıyor. Gayet de sağlıklı oluyor. Bidonların içerisindeki su çok ısınır, bitkiyi yakar diyenler olacaktır. Bidonların 3'te 2'si toprağın altında olduğu için ısınmıyor, yakmıyor arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Umarım işinize yarar bir bilgidir. Yeni videolarda görüşmek üzere.